Kurban oldum, ne söylemem istiyorsunuz ki? Zaten emekliler öldü sayın artık. Yaşamıyor yani. Bence yaşamıyor. Herkes bildiğini yapıyor. O o kadar, bu bu kadar diyorlar ama emeklilerin ne yaşadığını kimse bilmiyor. Bir ev kirası veremiyorum ya. Adalet mi bu? Ya önceleri çalışıyordum bu depremden önce. Hasta bakıyordum. Ama şimdi kolumda platin var, ayağımda, belimde. Depremden geldim şeyden, Adıyaman'dan. Çalışamıyorum. Bir buçuk sene oluyor bizim yardımımızı, sosyal yardımlaşmayı kestiler. Ya bu adalet mi? Dilenciliğe mi çıkak? Ne yapak? Hı? Öyle bir şey yaptığın zaman da koskoca kadınsın, niye dileniyorsun, niye para istiyorsun? İhtiyacım var, ben kirayı vermediğim zaman uykularımı kaybediyorum. Uykularım kayboluyor. Yardım alacak kimsem yok, dalım yok, kolum yok. Bir Mevlam var.
Hem depremzedesiniz hem on beş lirayla geçim. Burada kaç para kira veriyorsunuz?
on beş.
on beş lirada maaşınız öyle mi?
Kirayı veriyorum. Yani bir şeyim artık. Öyle acından. Bunu istiyorlar. Kağıt topluyorum, plastik topluyorum. Bilmiyorum yani, bizimki yaşantı değil bence. Yaşamadan ölmek. Ölenler kurtuldu. Beş kişi kaybettim ben Adıyaman'da.
Başınız sağ olsun.
Yeğenlerim gitti. Evim yoktu, kiracıydım ama yapılan evler gene ev sahibine yapılıyor. Kiracıya ne oluyor? Hiçbir şey. Ezildikçe eziliyor. Emekliymiş. Ne emeklisi ya? Keşke emekli olmasaydım. Vallahi billahi koyup giden nur içinde yatsın bile diyemiyorum. Çünkü bir şey almıyorum. Eline bir şey geçmezse, bir sıcak ekmek yemezsen, askıdan bayat ekmek alıyor. Niye? Biz de insan değil miyiz? Emekliyik ama bizi çürüttüler, erittiler, bitirdiler. Bu adalet değil bence.